Sorgulamak kafanın karışması değil, çalışmasıdır. <laughs> Ve oturmayla elimize hiçbir şey geçmeyecek artık.
Bakın ISS 400 kilometrede <laughs> dünyanın sadece bir parçasını görüyorsunuz. Ama 150 kilometreden arabadan bütün dünyayı hem de hiçbir kıta olmadan görüyorsunuz. Harika değil mi?
Evet, 177 kilometre SpaceX kontrol edebilirsiniz. 400 kilometre ISS kontrol edebilirsiniz. Bakın 400 kilometreden ISS'in görüntüsü canlı yayın yapıyorlar. Aşağıda da SpaceX yine var. Şu yukarıda ISS'in de büküldüğünü görebilirsiniz. Peki daha yakına gelelim. Bakın bu 35 kilometre. Dünya gene aynı küre. Yalnız içerideki kamera normal bir kamera olduğu için düz olduğunu görürsünüz. Daha da aşağıya inelim. Bakın 10 kilometre, dünya yine aynı küre. Terse çevirelim bunu. Bu sefer dünya çanak. Bu kameranın özelliklerini böylece anlamış oluyoruz. Bakın yere inmiş, alta bakın, dikkat edin. Yer, hala küre 1 metreden. Bu da Roketsan, bizim gururumuz. Dünya küre 150 kilometre. ISS 400 kilometreden nasıl bir görüntü oluşturmuştu? Bakın biraz daha yakına geldik. Niye bu kadar kalitesiz kamera kullanmışlar ve bu hiç güneşe benziyor mu? Bu da 1 Nisan şakası. İlk 1960 1 Nisan. ISS'in yine çekilmiş bir görüntü. Bakın şu şimdi daha iyi net anlayacaksınız. Gördünüz mü ISS'ten çekilen ve normalde bize gösterilen dünyanın farkını? Hiç böyle bir dünya olabilir mi bu kadar böyle bir eğimde? İnsanın kafa üstü soğuk sulara dalası geliyor değil mi arkadaşlar? Peki gerçeği nasıl? Şimdi şurada önce düz, sonra bükülmeyi göreceksiniz. Bakın şu anda düzlenecek. Ve şimdi de size gerçek dünya, harika yeryüzünün görüntüsüyle insan mest oluyor. Hareket etmeyen, sabit, güneşin üstünde döndüğü, uçsuz bucaksız bir dünya. Bir de roketimizi izleyelim şimdi bakalım. Hiç hani böyle bir roket falan gönderdiğini gördünüz mü? Bakın bayağı balon roket var. Niye başlıyor? Matematiksel olarak da kanıtlanmış ama görsel olarak da ve orijinalliği kanıtlanmış bir görüntüler var.
Bakın çeşitli yerlerde testlerden geçti bu görüntüler. Ay, güneş, fırlatılma tarihi. Gök kubbenin bu kadar alçakta olduğunu düşünmüyorum ama orada bir engel var. O yüzden 25 kilometreden kendi roketlerini aşağıya döndürüyorlar. Peki bunu yapan kim? Şu işaretleri fark ediyor musunuz size çok çok büyük diye söylediklerini? Bakın Giordano Bruno, ters açı. Kendisinin büyücülük kitabı var. Peki kim bunlar? Çok çok iyi tanıdığınız, duyduğunuz, ya canım o kadar da olur mu dediğiniz. Bakın Putin'le Bush'u bir araya getirebilecek güç kim? Üstlerine bu kıyafetleri onlara giydirebilecek, bütün bu liderleri bir araya toplayıp ritüel yaptırabilecek güç kim? Diyorsunuz ki ya Rusya ile Amerika düşman. Ya canım birisi olmasa birisi söyler değil mi? Bize en çok bu durduruyor değil mi? Bakın en büyük liderlerinden biri. E peki bunlarda güneşin işi ne? Helenistik ne demek Helen? Peki bu işaretlerin bize verdikleri bu dünya görselinin uzaydan çekildiğini söylediklerindeki bu şey ne? Peki bu bilim adamı diye sundukları soytarılardaki bu olanlar ne? Aa, bakın ISS'ten bizle bakın dalga geçiyorlar. Şu görüntüyü paylaşıyorlar. Niye? Niye bu görüntü? Peki şu işaretin anlamını biliyor musunuz? SpaceX gidiyor. Ne kadar büyük bir organizasyon bu? Aa, Türkçeyi bilmeyen Türk. <laughs> Karısı da Türk hem de ha. Yabancı ile evlense hadi anlarım. Evde ne hangi dili konuşuyorlar? Kolyesine dikkat ettiniz mi? Peki biraz şaşırtayım sizi. Burada ne yazıyor arkadaşlar? Hiç kimse istisnasız herkes <laughs> Allah diyecektir. Peki hemen alelacele kaldırdılar. Nerelere kadar bunlar etkin?
Peki bakın ne yaptılar? Yer çekimi yok düz dünyada. <laughs> Bu Big Bang yok, evrim yok, Allah var. İşte bunu yapanlar silah satı barışı istemez, ilaç satan sağlık istemez. Şimdi şuna gelelim. Bakın bu nedir? Fotoğraf mı, yağlı boya tablo mu? Yağlı boya tablo. Bakın şu diyor, sahte olduğu ortaya çıktı. Voyager'ın paylaştığını katmanlar gözüküyormuş. Ve bütün bunları size inandıranlar bu kafanızı dolduran boş boş haberlerle televizyonlar. Bakın şuna bile inandırıyorlar sizi. ESA, Rusya, Çin, hepsinin paylaştığı dünya görseli farklı. Hatta Amerika'nın paylaştığı dünya görseline bakın. İkisi farklı. Şimdi şu nasıl? Ay uzaydan çekilmiş. Peki arkadan parlamıyor, fark ettiniz mi? Bakın bu da 68'de çekilmiş ve 2015'te çekilmiş ay resmi. Aydan dünya resmi. Peki şuna dikkat ettiniz mi? Ay arkadan parlamıyor. NASA'nın sitesinden alınmıştır. Bakın katmanlar gözüküyor. Sonradan yerleştirilmiş. Hani bu kadar basit. Ay'a bakarsanız gölgeler tutmuyor. Ya kaç tane güneş var arkadaş? Siz hiç yeryüzünde böyle bir şeye şahit oldunuz mu? Bu Çin'in paylaştığı görsel. Bakın toprak yapısı falan. Bu İsrail'in paylaştığı. Hele Japonlarınki harika ya. Sonra şu meşhur sizle bir dünya görseli paylaşıyorlar. Üstünde şu resim var. Nasıl? Bulutların şekli. Ve NASA'nın sitesinden alınmış bir fotoğraf. Photoshop yapmak zorundayız. Tek parça olarak dünya kadraja sığmaz. Ama Photoshop yapınca da CGI kullanınca da bakın adamın yüzünü koymayı unutmuşlar. Mars'takiler de dünyada çekim yapıyorlar. Bakın kuşu unutmuşlar orada. Mars'ta kuş diye arattırabilirsiniz. Ya şu sizi hiç rahatsız etmiyor mu ya? Uzaya böyle güle oynaya teyple gidermiş gibi <laughs> rahat rahat gitti bu SpaceX'ler. Bakın uzay mekiklerini hatırlıyor musunuz? Nasıldı? Ayağı nasıl? Orada böyle tonlarca ağırlıkta bir mekik mi? Bakın şurada da arkada cam açık unutulmuş bu resimde. Ve onlar uzaydalar. Yani işin doğrusu aklı başında olan herkes düz dünya haritasını kullanır. Böyle uzayda saçma sapan milyon kilometre hızlarla savrulan bir hem yalancılar savrulan bir gezegen olduğumuza da bizi nasıl inandırmışlar. Bakın burada da 2018'de ISS'te açılan delik diyor. Halbuki bu fotoğrafı 2006'da paylaştılar ve 2014'te de bir albüm kapağında var. Bu da yine bizim.
Bunları mesela şu görüntüyü görüyorsunuz. <laughs> Sonsuz vakum, metrekare başına 10 ton içten dışa basınca dayanıklı fermuar. Yani bunları matematiksel, fizik, mantık, kanıtlarla diğer videolarımızda işliyoruz. Ama <laughs> nelerle uğraştığımızı görmeniz için bu görselleri hazırladık. Şu resme geri dönecek olursak, ya 2018'de böyle bir delik açıldı diye paylaştılar. Halbuki aynı resmi NASA 2006'da paylaşmıştı. 2014'te de albüm kapağı yapılmıştı bu resimden. O vakumda bunu parmaklarıyla kapadılar ve bunu size haber olarak sundular arkadaşlar ya. Ama durumu bir vahametini bir anlıyor musunuz? Ama işin sonunda gerçeğin önünde hiçbir şey duramaz. Biz son derece eğleniyoruz. Güzel bir bilimsel ortamlarımız oluştu. Gerçeği öğrenmek istiyorsanız bize katılın derim. Hem bu aileniz için, sağlığınız için, her şey için. Yani inanamayacağınız şekilde ekonomisinden bütün sistemlere kadar işin doğrusunu, hakikatini şaşıracağınız şekilde çok net olarak görmeye başlayacaksınız. Ben Allah'a emanet olun diyorum.